Kul günahkardır. Kulun savrulmaları olur. Nefse karşı uyanık ol. Kendine gel ve sakın kaptırma nefsinin şeytani vesveselerine. Allah ki Allah peygamberlere bile hesap soracak. Kuralı koydu Allah. Çizgi bu. Allah'ın kararını bozacak hiçbir mahkeme yok. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Hükümranlık onun, güç onun, her şey onun. Yoksa bir hengameye kapıldınız gittiniz mi? Denizin böyle tortusu gibi. Elini bana aç, bana yönel diyor. Canı veren o, babanı veren o, anneni veren o. Sana da diyor gel cennete gir. Sen diyorsun hayır. Allah mühlet verir ama unutmaz. Efendim Yüce Allah'ın selamı, Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bu iftar vaktinde biraz da zorlanarak yayına yetişebildik. Çünkü müthiş bir trafik var dışarıda. Efendim ama elhamdülillah yayınımıza yetişebildik. Saygıdeğer seyircilerimizle beraber, evlerinde bizi izleyenlerle beraber yeni bir hafta ve güzel bir hafta dilerim inşallah. İnsanlara karşı mütevazi olmak gerekir. Kalp kırmamak, incitmemek gerekir. Tekebbür, kibir yani insanları küçük görüp kendini büyük görmek en büyük manevi hastalıklardan, ahlaki hastalıklardan biridir. Bu nedenle insanları <clears throat> görüntüleriyle, görünüşleriyle değerlendirmek, bir safsatanın arkasından yürümek, kendini insanlardan farklı ve daha üstün görmeye gayret etmek müthiş bir manevi sarsılmanın işaretidir. Bir gün Hazreti Musa Aleyhisselam'a Yüce Allah der ki Musa, bugün bir cenaze var ve sen o cenazeye katıl dedi Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi bu cenaze kimin cenazesidir? Çok önemli biri mi ki Allah'ın peygamberine Allah git onun cenazesinde bulun, onu teşyi ederken yani onu gömerken, yıkarken orada bulun ey Musa. Hazreti Musa hayret eder. Yani bu sıradan bir talep değil tabii ki. Sıradan bir insan değil ki böyle bir taleple Allah muhatap kılıyor Hazreti Musa Aleyhisselam'ı. Der ki ya Rabbi kimdir o? Hazreti Musa'ya şöyle bilgi verilir. O bir mezbelelikte yani bir çöplükte hayata veda eden, üstü başı kirli, etrafı dökük, sakalı saçı belki birbirine karışmış biridir. Sen git ve onun cenazesinde bilhassa bulun ve müminleri de <clears throat> iman edenleri de onun cenazesinde bulunmaya davet ettiği Hazreti Musa Aleyhisselam'a talimat verilir. Çöplükte bir mevta, bir meyit, bir ölü, üstü başı perişan ve Hazreti Musa özel bir talimatla cenazesinde bulunacak. Kalkar Hazreti Musa Aleyhisselam, Allah'ın 5 büyük peygamberinden biri olan Hazreti Musa kalkar ve oraya doğru gider, der ki bugün şurada bir cenaze var mı? Derler ey Musa, evet burada şöyle bir cenaze var. <clears throat> Peki der Hazreti Musa, o cenaze nerede, yani ölü nerede? Şurada derler. Hazreti Musa yıkanmasında, cenazenin hazırlanmasında, kefenlenmesinde özel gayret gösterir. Özel oraya katılır. Herkes hayret içindedir. Koca bir Musa, Allah'ın büyük peygamberlerden birisi, sıradan bir insan. Hatta sıradan bile değil. Toplum nazarında itibarsız görülen, küçük görülen, zavallı görülen, belki küçümsenen, horlanan birinin cenazesine özel kalkmış ve ilgileniyor bir peygamber. Derler ki ey Musa, biz bu adamı mahallemizden kovduk, kasabamızdan kovduk, şehrimizden kovduk. O günahkar bir adamdı. Böyle yığınla günahı vardı. Ama sen bu günahkar olan ve bizim hiç de sevmediğimiz, horlanmış olan kişinin cenazesine özel katıldın. Burada bir hikmet var mı ki acep? Biz öğrenelim, anlayalım. Seninle beraber biz de duasında bulunalım. Hazreti Musa aleyhisselam der ki, bana böyle talimat verildi. Yüce Allah tarafından bu cenazeye katılmam bana emredildi. Bu nedenle ben bu cenazeye geldim. Horlanmış olsa, günahkar da olsa, mahallenizden kovmuş olunan biri olsa bile ben onun cenazesine katılmak zorundaydım der Hazreti Musa. Oradan ayrılan Musa aleyhisselam Yüce Allah'a durumu arz eder. Ya Rabbi der, beni hani çok salih, çok muttaki bir adamın cenazesine göndermedin. Ama sen bana talimat verirken dedin ki ey Musa, velilerimden bir velinin, ermişlerimden bir ermişin cenazesine katıl dedim bana. Ama mahalle, halk bu adam hakkında hiç güzel şeyler söylemiyor. Müsbet şeyler konuşmuyorlar. Herkes onun mahalleden kovulduğunu, itibarsız bir adam, günahkar bir kişi olduğunu ifade ediyor, ikrar ediyor. Ama sen bana talimat verdin ya Rabbi. Hazreti Musa'ya Yüce Allah şöyle der. Ey Musa, o adam yalnız ve sahipsiz bir adamdı. Günahkardı, hatası vardı, kusuru vardı. Yığınla kusurla gelmişti belki ama o adam bir kuytuda ecel gelince, Azrail gelince, ölüm meleği gelince ellerini açtı.
Ve <clears throat> bana şöyle dedi, bana seslendi, yani Allah'a seslendi. Allah'ım yalnız bir adamım ben. Kimsem yok, sahibim yok. Gördüğün gibi kıyafetim, kılığım, önümdeki ekmeğim, yemeğim perişan. Sen gariplerin, sen gurebanın, sen mazlumların Rabbi olan Allah'sın. Benim cenazemde belki bulunacak kimse yok. Şu anda derdimi aşabileceğim hiç kimsem de kalmadı. Bir sen varsın Allah'ım. Eğer beni bağışlarsan, beni affedersen, senin kereminden, senin cömertliğinden, senin hazinenden hiçbir şey eksilmez. Beni ateşe atarsan hazinen, keremin çoğalmaz ya Rabbi. Bu fani kulu, bu garip kulu, bu zavallı kulu, bu günahkar kulu ama tek başına yalnız bir şekilde ölümle baş başa kalan kulu affeyle ya Rabbi dedi. Musa, sen bilmiyor musun ki ben mazlumların Rabbiyim. Ben kimsesizlerin Rabbiyim. Musa, sen bilmiyor musun ki ben boynu dökük olanların, kalbi kırık olanların Rabbiyim dedi. Ve Allah onu affetti. Dilerseniz beraber, gayret ederseniz beraber, demek ki Allah affedermiş. Dilerseniz Sultanahmet Meydanı'nda şöyle bir gidelim. Kısa bir yolculuk, sonra buradayız.
Ramazanlar oğlumuz.
Ellerinden öperim, şeref verdin.
Hususi senin için geldim.
Başım üstüne, gözüm üstüne geldin.
Balıkesir'e gelmişim ben hastane dedim gidemedim. Ta senin için geldim buraya.
Sen nerede oturuyorsun?
Balıkesir'de oturuyorum.
Balıkesir'de, ellerinden öperim.
Evet.
Allah selamet versin.
Amin.
Yalnız yoruluyorsan otur.
Hepim. Oturayım.
Heh, oturtun Hacı teyzemi de öyle otursun. Tamam. Daha rahat sorsun.
Tamam bırak sen.
Sen bırak onu, bırak Atilla.
Tamam ben konuşurum. Tamam.
Tamam mı?
He.
Güzel. <laughs> Tamam. Söyle teyzem, emret.
Ben iki kere hacıya gittim. İlk ya hemen yazıldım. 2007'de hacıya gittim.
Evet.
Hacıya giderken benim bir tek kızım var. 8 oğlan var.
Maşallah.
8 oğlanın anasıyım. 9 çocuk anasıyım.
Evet.
Şimdi ben hacıya gittim de küsüyorlar. Ben kimseye küsmüyorum. Ne arıyorlar ne soruyorlar. Ben 3 kere karnımdan ameliyat oldum. Bir bacağımdan oldum, bir gözümden oldum. Şimdi 2 kere de gözlerimden olacak.
Niye sana kızıyorlar? Ne hakları var?
Hacıya neden gittin? Para isteyecek dediler herhalde.
Biliyorum, biliyorum ama onlara ne? Sen kendi kendine gidiyorsun.
Evet, Allah benim yolumu açtı, ben öyle gittim.
Tabii. Allah seni sevdiği için nasip etmiş, gidiyorsun.
Evet, hiç beklemedim hiç yani.
Sen hiç onlara bakma. Kendi gitmeye devam et. Canın nasıl istiyorsa öyle yap.
Öyle yapacağım. İşte onun için geldim ta. Gideceğim de gideceğim, geldim ta buraya.
Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin Hacı teyzem.
Amin.
Yaş kaç oldu?
79.
Maşallah. Daha gençsin sen ama. Daha genç görünüyorsun.
Böyle 55-60 gibi görünüyorsun.
Çok şükür Allah'ıma. Binler şükür olsun.
<laughs> Maşallah. Allah seni selamet versin.
Amin, amin.
Ellerinden öperiz.
Amin.
Var mı bir emrin başka?
Başka bir şey yok.
Sorun var mı peki?
Sorum işte bir çocukların bana konuşmayası.
Seninle konuşmuyorlar. Ahirette de melekler onlarla konuşmayacaklar.
Gelmiyor. Bir tek küçük olan var. O ben arıyorum, ondan sonra o da beni arıyor o zaman.
Allah onu da düzelsin inşallah.
İnşallah.
Fakat anneyi, babaya konuşmayanlar, babayı anneyi terk edenler, sormayanlar ahirette tövbe etmeyip hak helal almazlarsa hüsrana uğrarlar.
Evet. Evet. Tabii. Tabii.
Zararlı çıkarlar. Tamam mı ablam, teyzem, hacı teyzem, annem?
Tamam. Tamam. Tamam.
Onun için kendini üzme. Allah seninle beraber.
Olsun.
Onlar seni aramıyorlar. Allah da seni hacca göndertiyor işte böyle.
İnşallah, inşallah.
Onun için sen canını, tatlı canını sıkma.
Tabii. Keşke benim anam sağ olsa da bir çuval kemik olsa da.
Ya ya ya. Üzülme. Biz de senin çocuklarını sayılırız. Biz de senin çocuğunuz. Biz sana dua edeceğiz inşallah.
Evet, evet. Evet.
Efendim keşke annem olsaydı bir çuval kemik olsaydı diyor. Ders veren bir dakikalık aramız var. Bir dakikalık, ondan sonra buradayız. Efendim yeniden beraberiz. Rabbimin selamıyla sizleri selamlıyorum ve hepimizi hep beraber iftar vaktine çok az kalan olan şu dakikada duaya davet ediyorum. Beraber dua edelim ama ezandan sonra da yayın devam edecek, unutmayın inşallah. Amin. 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 Elhamdülillahi Rabbil alemin ve alâkibetu lil muttakin ve la udvane illa ala zalimin vel kafirin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar olsun. Sevgili elçiye, son peygamber Muhammedül Emin Efendimiz'e, Mustafa'mıza, Hazreti Muhammed Efendimiz'e sonsuz salatü ve selam olsun. İlahi Ya Rabbi bu iftar vakti ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Biliyoruz ki oruçlu insanın en sevindiği iki anı vardır. Bu iki andan birisi iftarını açtığı an, ötekisi ise Rabbine kavuştuğu andır. Bu iki anda da duaları kabul edilenlerden eyle bizleri Ya Rabbi. Ya Rabbi Müslümanca yaşadık, Müslümanca hayat sürmeyi, Müslümanca doğduk, Müslümanca iman ettik, Müslümanca yaşamayı ve Müslümanca ölmeyi hepimize nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi elimizden, dilimizden, kalbimizden münafıklık, şer, şikak, nifak, kötülükler uzak eyle Ya Rabbi. Bizleri gerçek manada mümin eyle Ya Rabbi. Hastalarımıza şifa nasip eyle Ya Rabbi. Dertlilerimize deva nasip eyle Ya Rabbi. Borçlularımıza eda nasip eyle Ya Rabbi. Sıkıntıda olanlara çıkış kapısı nasip eyle Ya Rabbi.
Son nefeste kelime-i şehadeti hepimize nasip eyle ya Rabbi. Buyurun hep beraber söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü. Şehadet ederim ki Allah bir ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Bu duayla çene kapamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunan ezanı da günahlarımızın affına, dualarımızın kabulüne, şerlerden uzaklaşışımıza nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Duaların kabulü niyetiyle Allah rızası için El Fatiha. Efendim Fatiha'mızı okurken ezana bağlanıyoruz. Ezandan hemen sonra buradayız ve devam edeceğiz inşallah. Efendim yeniden Rabbimin selamıyla Allah kabul etsin oruçlarımızı ve oruçlarınızı. Rabbim günahlarımıza kefaret eylesin. Hiç vakit kaybetmeden tabii şöyle ben seyircilere bakıyorum. Erkeklere yönelik bir ayrımcılık yapılmış. Erkekleri hep yukarıya toplamışlar beyleri. Ben de bir erkek olarak <laughs> şikayetlerini iletiyorum. Hanımlar tabii, hanımlara saygımız çok. Hep öne hanımları almışlar. Erkekler hep geride kalmış. Erkekler de isyan ediyor. Bundan sonra dikkat edeceğiz. İnşallah onların hakkını da koruyacağız. İki tarafın da hakkını koruyacağız. Hiç vakit kaybetmeden sorumuz var herhalde değil mi? Peki bu hanımefendi buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş buldum.
Merhaba.
Hayırlı Ramazanlar.
İyi Ramazanlar dilerim. Sağ olun, var olun.
Hocam Bursa'dan geldim sizin için.
Hoş geldiniz.
İnşallah cumartesi günü de annemle beraber geleceğiz.
Mutlaka gelin. Bursa ya da çok selam. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri Bursa.
Evet. Hocam benim sorum şöyle. Oruçluyken bazen dudaklarım çatlayabiliyor. Nemlendirici sürüyorum. Bir de ruj sürüyorum. Bu orucumu zedeliyor mu, bozuyor mu? Bunu merak ediyorum.
Ya nemlendirici, tabii önemli olan şu, bizim ağız yoluyla boğazımızdan midemize herhangi bir şeyin inmemesi gerekiyor. Eğer sürdüğümüz işte nemlendirici ruj sürmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü insan yutabiliyor onu, tabii emebiliyor, ne olur ne olmaz hani. Sulandırıcına yani nemlendiriciye gelince o biraz daha masum. <laughs> Yani en azından onun böyle bir tadı falan da olmaz çok fazla. Sakınmaya gayret ediniz. Ama hocam ben sürmek zorundayım, çatlıyor işte problemi var dediğinizde sürersiniz ama dediğim gibi onu emmemeye gayret edersiniz.
Evet, çatlıyor. Anladım. Teşekkür ederim.
Anlaşıldı mı efendim?
Evet hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hanımefendi sorunuzdan dolayı. Belki birçok hanımefendinin ortak sorusudur muhtemel böyle bir soru. Bundan dolayı teşekkür ederim efendim. Peki bir Sultanahmet'ten bir soru alalım. Sonra yeniden stüdyoya döneceğiz. Bakalım, bakalım hep beraber. Güzel kız hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Gizem.
Efendim?
Gizem.
Gizem. Maşallah. Kaç yaşındasın Gizem?
10.
Allah seni bağışlasın. Seni saliha etsin.
Amin.
Gizem buyurun.
Hocam benim annem babam ayrı, ben halama anne. Bu enişteme baba diyorum. Günah mıdır?
Gizem seni üzmüşler o zaman. Senin üzülmene sebep olmuşlar.
Evet, biz Gizem'i görünce Gizem mutludur diye sevindik ama Gizem böyle bir soru sordu bize. Annen ve baban şu anda mı ayrılar yoksa çoktan mı ayrıldılar Gizem?
Bir sene falan oldu.
Bir sene oldu ayrıldılar. Peki bir araya gelmeyecekler mi inşallah? Boşandılar mı Gizem?
Evet.
Peki biz insanlar aracı olalım, bir araya gelmezler mi bir daha?
Aa.
Peki kim sana bakıyor?
Halam.
Halanın yanında. Halan burada mı?
Aa.
Halan burada değil. Kimle geldin?
Eniştemle.
Eniştenle geldin. Halan bakıyor mu? Halanın kocası bakıyor.
Evet.
Öncelikle halana ve kocasına saygılarımızı iletiyoruz buradan. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gizem'i. Siz burada mısınız? Kalkın kalkın. Halasının kocası mısınız? Seni tebrik ediyorum. Allah senden razı olsun.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Bu küçük tatlı kızı dışarıda bırakmadığın için.
Sağ ol hocam. Yok hocam. Allah razı olsun. Bakıyoruz hocam.
Teşekkür ederim. Niye peki bunlar bir araya gelemeyecekler mi?
Vallahi hocam bildiği kadar işte gelemiyor hocam.
E peki baba veya anne kızı istemiyor mu? Gizem'i istemiyorlar mı?
Ya işte istemiyor. O da istemiyor. Biliyor. Karışık yani hocam yani.
Ortalık karışık.
Evet karışık hocam.
Peki sizi öncelikle Gizem, üzülme kızım, bunlar olur şeyler dünyada. Yani inşallah ileride annen de baban da seni isterler. Onların yanına gidersin, üzüntün azalır inşallah. Neticede önemli olan babanın, annenin sağlıklı olması Gizem. Senin sağlıklı olman. İleride inşallah bir araya gelirler. Senin için bazen bir araya gelirler. Onlarla da güzel gezersin, dolaşırsın. Ama ne mutlu ki bak güzel bir enişten var. Değil mi? Onun eşi var. Onlar sana yardımcı oluyorlar. Üzülme inşallah. Allah büyüktür. Sana güzel bir gelecek kapı açar inşallah. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok.
Peki Gizem, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, Gizem'in problemi, Gizem'in üzüntüsü sona ermiştir diye ümit ediyorum. İnşallah zaman zaman tabii duygulanıyoruz bu efendim soruları görünce ama Türkiye'nin bir gerçeği bunlar. Boşanmalar, davalar vesaire vesaireler. Ama bütün boşanmalarda, bu tür travmalarda en büyük sıkıntı kimi yaşıyor? Gizemler yaşıyor değil mi? Fatmalar, Gizemler, Ahmetler, Mehmetler yaşıyor sıkıntıyı. Onun için boşanma en son yol, başvuracağınız bir yol olmalıdır. Hatta bir hadiste deniyor ki bir boşanma olduğunda gök yerinden oynar. Allah'ın melekleri rahatsız olur bundan dolayı. Onun için çevremizde Gizem gibileri varsa onları üzmememiz gerekir. Hanımefendi buyurun, soru soracaksınız herhalde.
Hocam iyi yayınlar.
Şöyle yaklaşın. Sağ olun.
Hocam iyi yayınlar size.
Size iyi Ramazanlar dilerim hanımefendi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizin de iyi Ramazanlar. Sizi çok seviyorum.
Sağ olun, var olun. Dua.
Küçükten beri sizi izliyorum.
Evet.
Yani her zaman diyordum inşallah bir gün kısmet olur onu görmeme.
Eyvallah.
Çok şükür Rabbim nasip etti sizi görmeye.
Siz Türkiye'desiniz değil mi? Türkiye'de kalıyorsunuz. Tamam.
Türkiye'denim, evet.
Yani bazen oluyor Türkmenistan falan değil.
Yok.
Heh, tamam. Buyurun, buyurunuz.
Ok Meydan Beyoğlu'ndan geliyorum. Aslen Diyarbakırlıyım.
Ha, hoş geldiniz. Tamam.
Hoş bulduk, sağ olun hocam, teşekkür ederim. İki kızım bir oğlum var, elinizden öpsün.
Sorunuz Allah bağışlasın.
Soruyu ben oraya söylemiştim hocam ismimi.
Sorunuzu ben görmedim. Ben tabii yayın öncesi hiçbir soruya bakmıyorum.
Sorum şöyle hocam, iki kızım bir oğlum var, elinden öpsün.
Orada evet.
Eşim 17 senedir evliyim. Hani sürekli yalan konuşuyor. Yalan konuştuğu için de aylarca evde konuşmuyorum. Senelerce ayrı yatıyorum.
Anladım. Yani 17 yıllık evlisiniz.
Evet.
Eşinizin doğruyu söylememesinden ötürü, biz yalancı demeyelim de doğruyu söylememesi diyelim.
Evet.
Doğruyu söylememesinden ötürü güven duymuyorsunuz.
Evet.
Onun için odaları mı ayırıyorsunuz?
Evet, odaları ayırıyoruz.
Peki faydası oluyor mu böyle bir tavrınızın ona faydası oluyor mu?
Yok, faydası olmuyor hocam. Hiç faydası olmuyor.
O zaman bu doğru bir yol değil demek ki o zaman bu yol.
Yani çocuklarım için orada duruyorum. Artık yapacak bir şey kalmamış.
Tabii ya, çocukların geleceğini düşündüğünüz için evliliğe devam ediyorsunuz, iyi ediyorsunuz.
Evet.
Yani bence şiddet, bir düşmanlık, bir kin, nefret olmadıktan sonra bunlara eğer yoksa sabırlı olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Çok şükür şimdilik onlar yok, sabrediyorum.
İleride de olmaz inşallah, yakışmaz yere o.
İnşallah.
Eşiniz ve hemşeriniz mi?
Eşim yabancı.
Ha, yabancı.
Evet. Görücü usulüyle evlilik yaptım.
Yani anladım, anladım.
Eşim yabancı hocam. Evet.
Ona da Allah akıl versin.
İnşallah.
Çocuklarınız mağdur olmasın, üzülmesinler. Onlar üzülse biz üzülürüz tabii ki.
Allah razı olsun hocam.
Eşinize de, bu tür eşlere de söyleyelim.
Teşekkür ederim.
Eşiniz, hanımınız sizin hayat arkadaşınız. Bakın eş diyorsunuz, eş. Yani eşittir demek ki. Sen neysen o da o. Birbirinize eşitsiniz. Biriniz ötekinden üstün değilsiniz. Erkek kadından üstün değil, kadın erkekten üstün değil. Üstün olan Allah'a yakın olandır. Bir cinsiyet kavgası, bir düşman değil. Yani evliler düşman değiller. İki rakip şey <laughs> değiller. Yani netice itibariyle birbirlerini seven, hayatı birleştirmiş, hayatın sıkıntılarını beraber aşmaya yemin etmiş olan, hayata girişmiş olan birer dost, arkadaş, eştirler. Onlara yakışan da bu eşliliğin gerektirmiş olduğu hassasiyetle hareket etmeleri efendim.
Yüce Allah eşinizi sizi mutlu kılsın. Öyle ben dua edeyim yine.
İnşallah hocam, inşallah düzelir.
İnşallah düzelir. En azından evlatlarınız sıkıntı yaşamasınlar.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Ben duamı iletmiş olayım. İnşallah Rabbim evlilere huzur versin inşallah.
Amin hocam, Allah razı olsun.
Çocuğu olmayanlara çocuk nasip etsin inşallah.
Amin.
Çocuklarımızı her türlü kötülükten korusun inşallah. Her türlü hastalıktan korusun inşallah.
Amin. Amin.
Hastalarımıza şifa versin inşallah.
Amin.
Dertlilere deva versin inşallah. Borçlulara eda versin inşallah.
Amin.
Kötülerden ve kötülüklerden uzak etsin inşallah.
Amin.
İki ayaklı şeytanlardan uzak etsin inşallah.
Amin hocam.
Amin, amin, amin. Efendim yayınımız bugün biraz erken bitirdik. Çünkü benden hemen sonra Hakim diye bir dizi başlayacak. İlginç bir dizi. Senaryosunu okudum biraz. Arkadaşlar anlattılar daha doğrusu. Vicdanı ile adalet arasında kalan bir oğlundan dolayı bir hakimin serüvenini anlatıyor. Önemlidir. Hepimiz bazen öyle değil miyiz? Vicdanımız bir şey diyor, adalet başka bir şey söylüyor. Her alınan karar belki adil olmayabilir. Bütün bunları tartışıldığı bir dizi bence. İzlemekte fayda var diye düşünüyorum. Efendim bizi yalnız bırakmadınız. Teşekkür ediyorum. Bugün de bizi şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Sahurumuz saat 02.30'da. Sahur gece saat 2'de, 2.30'da yine burada olacağız. Sizi bekliyoruz yine efendim. Yayınımız ziyaretçilerimize, izleyicilerimize açık. Sadece buraya arasınlar, bilgi versinler ki kapıda sıkıntı yaşanmasın. İftarımız var, sahurumuz var. Sahura kadar çayımız kaynıyor çadırlarımızda. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun.